Bir şekilde.
Tabii özellikle zaten özellikle Türk milletine bakıyoruz. Ee, Almanlar biliyorsunuz herkes milliyetçi. <laughs> Herkes kendisine göre.
Doğru.
Biz de Türk insanlara bakıyoruz genelde. Özellikle anneme şu anda Selçuk'ta, kaynanama, o da Selçuk'ta. Eteği tabii halalarıma, yengelerime vesaire hepsine anneler günü kutlarım. Ondan sonra tabii ki tüm annelerin de anneler gününü kutlarım.
Türkiye, tüm Almanya, tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Anneler kutsal, değil mi?
Evet, evet.
Anne derler, e, cennet annelerin ayakları altında. Gerçekten de öyle mi?
Evet, öyledir. Anneler bir tanedir. Annelerin değerlerini bilmek gerekiyor.
Ben de buradan annemin Anneler Günü'nü kutluyorum ve bütün dünyadaki annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
dokuz Mayıs Anneler Günü. Anneler Günü ile ilgili bir mesaj alabilir miyiz? Anneniz nerede bu arada?
Annem Türkiye'de.
Evet.
Onun ellerinden öperim. Anneler Günü'nü kutlarım. Ve ayrıca bütün annelerin Anneler Günü'nü kutlarım. Ellerinden öperim.
Şükürler olsun bir sene önce açtık burayı. E, tamirat yaptık, tadilat yaptık. Biraz bir özelleştirdik. Tek kattı, burayı çift kat üstüne çıktık, yaptık. İşte getir, mallarımızı tamamını Türkiye'den getiriyoruz. Ee, önce büyük annelerimize, annelerimize hitap ediyoruz. Ee, büyük bedenleri getirmeyi daha çok tercih ediyoruz.
Şimdi anneler, anne dediniz de biliyorsunuz dokuz Mayıs Anneler Günü. Ee, buradan e, Anneler Günü için bir mesaj vermek ister misiniz?
Ah keşke anneciğim, keşke anneciğim sağ olsaydı da anneler gününde anneme bir sarılabilseydim. Ama fark etmiyor, dünyadaki bütün anneler benim annem sayılır. Büyük annelerimizin, annelerimizin hürmetle ellerinden öperim. Anneler gününü candan tebrik ederim.
Öncelikle Türkiye'deki anneciğimin ellerinden öpüyorum ve onun Anneler Günü'nü kutluyorum. Ve sonra da tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Yanınızda kızınız galiba. Evet.
Benim adım da Tuğba Bozkaya. Ben de annemin Anneler Günü'nü kutluyorum ve bütün annelerin de Anneler Günü'nü kutluyorum aynı zamanda.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Türk klasik müziği severlere müjde. Fırkat Derneği'nin düzenlemiş olduğu on beş Mayıs Bahar Konseri öncesi provalarına katıldık. Şimdi bu görüntüleri ekrana getirmeden önce on beş Mayıs'ta düzenlenecek olan konsere herkesi bekliyoruz.
Burg İmmo Finans'ın desteğiyle Fellbach Türk Derneği'nin hazırladığı Bahar Konseri Şef Bekir Yalovalı yönetiminde Avrupa'nın en büyük klasik Türk musikisi korosu ile on beş Mayıs iki bin on Cumartesi günü sizlerle buluşuyor. Bu büyük müzik şölenine katılmak için hemen yerinizi ayırtın. Bilet için sıfır yüz yetmiş üç dört yüz on iki yetmiş bir seksen üç ve sıfır yüz yetmiş üç iki yüz on altı sıfır iki doksan beş numaralı telefonları arayabilirsiniz.
Merhabalar Şerife Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Evet. Çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz? Kaç senedir bu e, Fırkat'ta birlikte beraber çalışmalarınız oldu?
Evet, ben dört yıldır e, Firkat grubundayım.
Evet.
E, Türk sanat müziğini çok sevdiğim için, Türkçe konuşmayı çok sevdiğim için buradayım. E, ve diyebilirim ki bütün haftanın yorgunluğunu pazar günü burada atabiliyorum.
Siz Meral Hanım, merhaba.
Merhaba Adil Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Evet.
Burada olmanın mutluluğu var, huzuru var.
Evet.
Güzel, firkatta olmak bir ayrıcalık.
Siz nasıl başladınız Meral Hanım?
Ee, İlk kurulduğu senelerde geldim. Ee, her şeyi unutuyorsun, bütün sorunlarını evde bırakıyorsun. Bir huzur ortamı var burada. Özellikle Türk sanat müziği harika.
Evet.
Her pazar buradayız. Çok güzel.
Yani size katılacak olan insanları da herhalde tavsiye ediyorsunuz bu arada.
Tabii çok tavsiye ediyorum. Ee, gelsinler, görsünler.
Evet.
Onlar da mutlu olsunlar.
Bu ortamı yaşasınlar herhalde.
Yaşasınlar.
Oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben internetten gördüm burada böyle bir koro olduğunu, Fırkat Korosu'nun olduğunu ve Fırkat'ın en yeni üyesiyim aslında.
Evet.
Beş hafta oldu başlayalı ve çok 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 memnunum. Herkesi buraya bekliyoruz. Çok eğlenceli.
Burada mı büyüdünüz siz? Türkiye'de mi? Burada büyümenize rağmen böyle bir müziği tercih ettiniz. Tabii ki gençlerin de ta- tavsiye ediyorsunuz aynı şekilde.
Tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Hem eski parçaları dinlemiş, öğrenmiş oluyoruz. Hem ses eğitimi oluyor.
Evet.
Değerli hocamız Dede Efendi'nin eserlerinden güzel bir repertuar hazırlayarak on beş Mayıs'ta Fellbach'ta Schwabenlandhalle'de konserimiz olacak. Tüm müzikseverleri bekliyoruz. Bu arada katılımcıları da bekliyoruz aramıza. Bilhassa gençleri bekliyoruz ki Türk müziğimiz ölmesin diyoruz.
Merhabalar Bekir Bey, iyi akşamlar.
Merhabalar Adil Bey, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Teşekkür ederiz, çok yoğunuz biliyorsunuz. Yakında yine konserimiz olacak. Onun için hazırlıklarımıza başladık, tüm hızında devam ediyoruz.
Evet, Bahar konseri olacak. Mayıs'ın on beşinde. Konserin biraz içeriğinden bahsedebilir misiniz seyircilerimize?
Tabii ki efendim, bu seferki konserimizin ismi Dededen Toruna. Yani Dede Efendi'den başlayıp günümüze kadar e, bir yelpaze içinde hazırladık. E, Sayın Ayşe İnak Ekiz hanımefendi bizlerle beraber olacak. Bunun yanı sıra e, büyük kanun üstadı var. E, Halil Karaduman beyefendi bizlerle beraber olacaklar. on beş Mayıs'ta e, Fellbach Schwabenlandhalle'de bütün klasik Türk müziği sevenlerini konserimize bekliyoruz. E, gerekli bilgiyi tabii ki her zamanki gibi bizim e, internet sitemizden edinebilirler.
Burg Immofinanz'ın desteğiyle Fellbach Türk Derneği'nin hazırladığı Bahar Konseri Şef Bekir Yalovalı yönetiminde Avrupa'nın en büyük klasik Türk musikisi korosu ile on beş Mayıs iki bin on Cumartesi günü sizlerle buluşuyor. Bu büyük müzik şölenine katılmak için hemen yerinizi ayırtın. Bilet için sıfır